Bir âlimin üç nasihatı. Bazı nasihatler vardır, hayatta iken yapılır. Bazı nasihatler de vardır, vefat ederken yapılır. Bunlar sanki özün özü gibidir. İşte böyle nasihatlerden biri, İslam alimlerinin büyüklerinden Ebu'l Kasım Kuşeyri'nin kayınpederi ve hocası Ebu Ali Dekka'ın, rahmetullahi teala aleyh, vefat ederken yaptığı nasihattır. Üç şey nasihat eyledi. Cuma günü gusül abdesti alınız. Her akşam abdestli olarak yatınız. Her halinizde Allahü Teala'yı hatırlayınız. Osmanlılar zamanında, Kutbadını İzniki Hazretlerinin, Mızraklı İlmihali gibi, ecdadımızın, dedelerimizin, ninelerimizin el kitabı olan Süleyman bin Ceza Hazretlerinin, Haksetül İslam kitabında şöyle denilmektedir. Cuma gününün sünnet ve edepleri vardır. Muhammed Aleyhisselam'ı sevenlerin bunları yapması lazımdır. Cuma günü, cuma namazı için gusül abdesti almalıdır. Bu gusül hakkında çok hadisi şerif vardır. Bu iki kitap hakikat kitabevinin yayınlarından İslam ahlakı kitabının içinde mevcuttur. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurdu ki, bir Müslüman, cuma günü gusül abdesti alıp, cuma namazına giderse, bir haftalık günahları affolur ve her adımı için sevap verilir. Riyadun Nasihin. Abdestli durmanın fazileti çoktur. Hadisi şeriflerde buyuruldu ki, kim, yatağa abdestli yatarsa, o gece bir melek sabaha kadar, ya Rabbi, bu kulunu affet, diye dua eder. Hakim, abdestli yatıp Allahü Teala'yı anarak uyuyan, uyanana kadar namazda sayılır. Bir melek onun için ibadet eder. Uyandığı zaman yine Allahü Teala'yı anarsa, o melek, bu kulun affı için Allah'a dua eder. İbni Hibban abdestli yatan, gece ibadet eden, gündüz oruç tutan gibidir. Değil mi? Abdestli yatan gece vefat ederse şehit olur. İbni Sünni. tasavvuf bilgilerinin mütehassısı, alimlerin önderi, velilerin baş tacı olan İmam-ı Rabbani'nin babası Abdülhadd Hazretleri'nin hocası Abdül Kuddüs Hazretleri, oğlu Rükneddin'e yazdığı mektubunda buyuruyor ki: Vaktin kıymetini bil. Gece gündüz ilim öğrenmeye çalış her zaman abdestli bulun. 5 vakit namazı, sünnetleri ile ve tadili erken ile, huzur ve huşu ile ve dinin sahibinin bildirdiği gibi kılmaya çalış. Bunları yapınca, dünyada ve ahirette, sayısız nimetlere kavuşursun. İmam-ı Rabbani Hazretleri, Rahmetullahi Teala Aleyh, Mektubat kitabında sevdiklerinden birisine, aslında hepimize yazdığı, ikinci cilt, 25. inci mektubunda şöyle buyuruyor. Ey oğlum! Bu zamanınız fırsattır. Fırsat da, büyük nimettir. Sıhhat ile ve üzüntüsüz geçen vakitler, bulunmaz ganimettir. Her saati Allahü Teala'yı zikretmek ile, anmakla, geçirmelidir. Resulullah'ın, sallallahu teala aleyhi ve sellem, sünneti seniyesine uygun olan her iş, hatta alışveriş bile zikir olur. O halde, her hareketin, her duruşun, Resulullah'a uygun olması lazımdır. Böylece, hepsi zikir olur. Zikir. Demek, gafleti tart etmektir, atmak ve kovmaktır. Yani, Allahü Teala'yı hatırlamaktır. İnsan her hareketinde, her işinde Allahü Teala'nın emrini ve yasağını gözetince, emir ve yasakların sahibini unutmaktan kurtulur ve dağım zikretmiş olur. 9 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Salim Köklü